Bugünkü ikinci video. Bu sefer de Mega moolah ısıs de geldi. İlk atışta dönüş. İşte majör, minör ve mini. Evet. Döndürüyoruz. Bakalım ne gelecek bugünkü ödülden bize pay. Büyük ödül gelir mi acaba diyoruz tabii. Vallahi majör de iyi olur diyoruz. Her türlü kabul ediyoruz. Bu sefer minör geldi. Çok güzel, 133 dolar. İşte bu.